Ne oluyor hala ya? Ha? Ne gelip duruyorsun? Yaptık işte ne istiyorsan, verdim ölçümü de. Yetmedi mi sana içerideki eğlence?
Ama bu dizi daha heyecanlı. Entrika var, aşk var, hınç var. Oo.
Ne diyorsun hala? Dizimizi.
Benimle konuşmak istediğin bir şey var mı diyorum. Bak baştan. Kibar kibar.
Yok.
Sen bana bir baksana. Leyla. Gözüme bak.
Ne?
Aptal.
Ne diyorsun ya sen aptal aptal bilip bilmeden? Ha?
Kapa çeneni, otur. Kırdırtma bir yerini.
Hala.
Bak hala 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 konuşuyor hala.
Aptal falan değilim ben.
Ay. Kenarı aptal değilmiş. Nesin peki ya kız? Heh? Ben bilmiyor muyum? Daha ilk günden beri o komisere baktığını görmüyor muyum? O herif senin abini içeri tıkmak için fırsat kolluyor ama sen göz süzüyorsun herife.
Ben
Sen. Ama doğru. Asıl aptal benim. Yok ya dedim kendi kendime. Benim kızım bu kadarını yapmaz. Bu kadar kafasız olmaz dedim.
Ne yapmışım ya ne? Ha?
Aşık oldun değil mi lan sen? İşte. Tamam. Yaptım bir halt. Kızım bari aşık olmasaydın.
Değilim aşık falan.
Yalan söylerken hiç değilse gözümün içine bakma. Canını çok yakacak. Sen başka, o başka. Denk değilsiniz.
Anası da aynen böyle düşünüyor biliyor musun?
Anasını nereden gördün kız?
Boş ver.
Ezdi mi seni?
Oğlan ne yaptı? Öyle mal gibi izledi mi? İzledi tabii. Ya ne yapacaktı? Eğer o komiser senin elini tutup da herkesin, abinin, o kendi anasının, sülalesinin, cümle alemin önüne çıkamıyorsa, bu kadın benim, bir şey diyecek olan varsa bana konuşsun diyemiyorsa erkek değil. Beş para etmez malın önde gidenidir. Ötesini sen düşün. Ne yapacaksan kendin karar ver. Tabii bu kadar aşık olduktan sonra yapacak bir şey kaldıysa.